Bugün iki bin yirmi iki yılından itibaren ağ pazarlama sektörünün tamamen değiştiğini ve bu fırsatın uzun süre bir daha gelmeyeceğini düşünüyorum. Ağ pazarlama sektörü, e-ticaret ve abonelik modelinin birleştiğini hayal edin. Yani kazanç planını ikiye bölerek bir nokta yedi milyon aboneye iki yılda ulaşan, üçüncü yılına daha yeni giren ve hızla büyüyen, üç beş sene içerisinde yirmi beş milyon aboneye gidebileceği öngörülen, dünyada bunu ilk yapan şirket olarak bilinen Amerika'da kurulan resmi, yasal, Mastercard özellikli debit kartı olan uluslararası e-ticaret şirketinden bahsediyorum. Düşünsenize, isteyen kişiler etliye sütlüye karışmadan aynı Amazon gibi on dolar gibi çok uygun bir bütçe ile abone olabiliyor. Ürünleri yüzde elli, yüzde altmış indirimli alabiliyorsunuz. Aynı Amazon gibi, Costco gibi ama para kazanamıyorsunuz. Para kazanmak istiyorsanız on dolar ile abone olduktan sonra eğer para kazanmak şirketin dünya çapında yaptığı satışların gelirlerine de ortak olmak istiyorsanız ömrünüzde bir defa ödeyeceğiniz kırk dolara şirketin bize sunduğu e-ticaret platformuna sahip olabiliyoruz. altı ülkede deposu olduğu için dünyanın iki yüz ülkesine satabiliyoruz. Yani dropshipping yapabiliyoruz. Ama ben artık ürün satmaktan çok yoruldum. Satış baskısından sıkıldım. Kariyerden düşme, zayıf kol, güçlü kol, eşleşme, puan hesaplama gibi şeylerden bunaldım diyorsanız elli dolara ortaklık programına ömür boyu dahil olduğunuz için dünyada hiçbir şirketin yapmadığını yapan bu e-ticaret şirketi size pasif gelir imkanı da sunuyor. Ekibinizdeki herkesten kazanç sağlıyorsunuz. Her bir aboneden. Kulağa hoş geliyor değil mi? Ömür boyu gerçek bir pasif gelir elde etmek. İsteyen kişilerin ürün satarak gelirler elde edebildiği, isteyen kişilerin ise ürün satma zorunluluğu olmadan ortaklık programı sayesinde pasif gelir elde edebildiğini, isteyen kişilerin hem ürün satarak hem abonelik modeli kullanarak gelir sağladığı harika bir işten bahsediyorum. Ha bu arada ürünleri harika. Kahvesi mükemmel. Ağızda hiç acı tat bırakmıyor. Sütle ya da suyla içebiliyorsunuz. Bu kesinlikle reklam değildir. Ben abone olduğum için bana yarı fiyatına geliyor. Ürünleri satmaktan daha çok keyfi alıyoruz. Çünkü rakiplerine göre çok daha uygun. U S D I ve F D A birçok sertifikaya sahipler. Çok da kaliteliler. Peki pasif geliri nasıl sağlıyoruz? Bu vizyonu arkadaşlarımıza göstererek. Size bir soru sormak istiyorum.
Amazon, Netflix abone olduğunuz için ve tavsiye ettiğiniz için size para ödeseydi nasıl olurdu? E-ticaret ve abonelik modellerine geçiş kişilerin daha fazla kontrol, daha düşük risk ve daha güvenilir gelir kaynakları arzusuyla açıklanabilir. Bu iş modelleri teknolojinin sunduğu kolaylıklar ve modern pazarlama stratejileriyle birleşerek ağ pazarlamanın önüne geçmiş durumda. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim.
Ancak biz burada ürüne takılmadan, ürünü satmaya çalışmadan, ürünü pazarlamaya çalışmadan sadece kendi ihtiyacımız olan ürünleri kullanarak bu sistemi kurabiliriz. Hatta şu anda ürün siparişi vermeden bile sadece abone olarak bu sistemden ciddi gelirler elde edebileceksiniz. Şimdi burada birazdan sizlere açıklayacak olduğum bir matrix sistemi var. Bu matrix sisteminde siz kaydolduktan sonra eğer ne kadar hızlı kaydolursanız o kadar tepeye yakın olacaksınız. Aboneliğinizi devam ettirdiğiniz sürece ağaçta yerinizi koruyabileceksiniz. Siz hiç kimseyi ağacınıza sağa mı, sola mı, ortaya mı, nereye yerleştireceğinizi siz seçmiyorsunuz. Sizin tek yapmanız gereken şey kayıt olmak, kayıt almak. on iki derinliğe kadar bu ağaç dolduğunda iki bin kırk yedi dolara kadar size ödeme yapıyor. Eğer kariyeriniz varsa on beş derinliğe kadar da sadece bu ağaçtan abonelerden yüzde iki buçuk pasif gelir hem de düzenli olarak her ay kazanabiliyorsunuz. Bu işin bir boyutu ama önemli bir boyutu. Başka bir boyutu daha var. Şimdi geçelim diğer boyutlarına. Peki daha fazla kazanabilir miyim diyenler için, daha hızlı kazanmak için ne yapmam gerekir diyenler için de çok kısa bilgiler vermek istiyorum. Mesela siz geldiniz, elli dolarlık bir başlangıç yaptınız ve sisteme dahil oldunuz. Hemen iki tane kayıt alırsınız ve bu almış olduğunuz iki kayıtla sizin vermiş olduğunuz elli dolarlık sermaye amorti etmiş olur kendini. Çünkü her getirdiğiniz yeni aboneden ve yeni iş ortaklarından elli doları ödeyen iş arkadaşlarınızdan, girişimcilerden şirket size yirmi beş dolar bir ödeme yapıyor. Dolayısıyla iki kişi de bu elli dolar yapar. Yatırdığınız parayı anında çıkarmış olursunuz. Buradaki ödemeler haftalıktır. Dediğim gibi on derinlikten ödeme alabilirsiniz. Kariyere göre bu derinlikler açılır ve yüzde seksene varan referans bonusu kazanırsınız. Eğer fazladan gelir elde etmek istiyorsanız bu ekonomik düzende, bu pahalılıkta yapacağınız tek şey küçük sermayeyle yüksek rakamlar kazanmaktır. Kurucusu Ben Glinsky, bu adam yirmi yıllık bir network tecrübesine sahip ve bu işe çok ciddi bir yatırım yapmış, akıllara durgunluk veren bir pazarlama planı ortaya koymuş ve yapmış olduğu yazılımla da anında sistemde otomatik olarak çalışan ve işleyen bir sistem kurmuş.
Kişileri siz ağaca kendiniz yerleştirmiyorsunuz. Her şeyi yazılım yapıyor ve her şey haftalık olarak yeniden dizayn ediliyor ve hepsini sizin adınıza şirket kendisi yapıyor. Sadece tek yapmanız gereken burada kayıt yapmayı öğrenmek. Hemen size bir link veriliyor ve o linki paylaştığınızda kişi buraya girip ödemesini kredi kartıyla, bankamatik kartıyla veya kripto parayla ödeyebiliyor. Çekerken de aynı şekilde paranızı haftalık olarak, bazı gelirleri ise aylık olarak çekebiliyorsunuz. LiveGood'un öncelikli amacı ürünlerini tanıtmak ve pazarlamak ve tabii ki neticesinde de satmak. Ancak bunu distribütörlerine zorla yaptırmıyor. Eğer bu ürünlerden otuz bin liralık, kırk bin liralık almazsan sana kariyer vermem demiyor. Ürün almasan bile burada kariyer yapabiliyorsun. Ürün almasan bile burada kazanç elde edebiliyorsunuz. Mesele burada ürün satmak değil. Mesele buradaki sistemin mantığını kavramak. Eğer bu mantığı kavrayabilirsek o zaman abonelik sistemin ne olduğunu anlayabilir ve bu sistemden ciddi manada para kazanabilirsiniz.
Önyargı o kadar önemli ki atomu bile parçaladı, parçaladılar da şu önyargıyı parçalayamadılar.
Evet. Evet.
Ama bu eskidendi. Şimdi önyargılı olan insanlar şunu bilmiyor. Hayat değişti. Sistemler değişti. Bakış açıları değişti. Teknoloji değişti. Her şey değişti. E bu değişime ayak uyduramayanlardan bahsediyor onlar. Daha önceden tecrübe yaşamış, batmış çıkmış insanlardan bahsediyor onlar. Onlar düşünebiliyor musunuz? Bir ürün düşünün. Çok güzel bir network düşünün. Ürünü var. Fakat o üründen memnun kalmamış kişi sistemi komple bırakıyor. Ama burada böyle bir şey yok. Üründe doksan dokuz parça ürün var. İstediğin ürünü kullan. Memnun kalmazsan sadece kapağını, sadece karton kutusunu gönder. doksan gün içinde paranı iade ediyor. O kadar kendine güveniyor ki. Evet, etrafımızda her zaman böyle insanlar olacak. Bakın ben bile bu halimle bile benim de etrafımda buna benzer önyargılı insanlar var oldu. Ben de araştırdım. Sizden çok araştırdım. Amerika'daki bir şirketi araştırdım. Kütüğüne baktım. Almanya'dan soruşturdum. Deposunu buldum. Vergi sistemini inceledim. Amerikan hukuk ve vergi sistemine göre dünya üzerine satış yapmak üzerine kurulmuş bir politikası olan ve ayrıca en önemli şeyi söyleyeyim size.
Biliyorsunuz her bankanın bir kredi kartı vardır. Ve o kredi kartı bankalar müşterilerine verir. Sen gidip ben tek başıma Visa'dan, Mastercard'dan bir kart alamam. Ama bu şirket bir kart almış Mastercard'dan ve tüm abonelerine bu kartı veriyor. Ve gidiyorsun bu kartla dünyanın her yerinde veya köşendeki marketten bile uzatıyorsun, çekiyorsun. Fakat sana marketteki kasiyer şöyle yüzüne bakabilir yalnız. Neden ama biliyor musun? Seni sevmediğinden, gıcık olduğundan falan değil. Beyefendi siz Amerika'da mı çalışıyorsunuz diye sorar. Neden? Çünkü doları görecek orada. O doları görecek.
Bir, bu kişi bana bunu atıyorsa dedim orada bir şey var. Birincisi ve en önemlisi. Kişiliği, karakteri, her şeyle on numara olan bir insan. Okey dedim abi, izleyelim. Videoyu izledim. Aydın Bey'in videosu. Her şey çok güzel, anlatan diksiyon, her şey güzel. yirmi birinci dakikaydı tam hatırlamıyorum ama on altı yirmi bir dakika arasında en son matching'de bir